Çöpümüzü yerine koyaq. Bu tepsinin burada ne işi var? Aha, tarçınımızı yerine koyak. Yumurtanın kablarını çöpe dökey. Yağımızı yerine koyalım. içine dökürelim. İşte fırın mesen. Aha. Bu kalan havuçları da yiyelim. qabları. Kek pişene kadar bunları da yıkayalım, tamam mı? aşıklamaya uğraşıyorum ki zarar olmasın. Diyorlar ki çok havuç çiğneyenin boyu uzuyor. Belki boyumuz uzuyor. Ya dostlar. Saat kaç? Ya, neye Neye bak Bu gazan niye temze çıkmış? Canlar temudan sipariş elemişim. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Bu tarafı iyi değil ama bu tarafı ele yakışıdır çok yaxşıdır. Da mesel çünkü gazanın gazanın içinde bazen de bile guriyer şeyler kalır grağlarında. Bu normal maçalka aparmır ama bu ele güzel aparır. Görsen, görsen tertemiz edilir, temiz. 谁玩？ Ha. İndi yediğimiz kabları yakalayıp kek pişir kek acaba nasıl olacak? Yala merak ederim tadını çok merak ediyorum. Cavar, siz hiç yapmış mısınız tarçınlı kabuçlu kek? niye havluyla gidiyor? Kaç yaşındasın? Otuz! Otuz, otuz! neden herkes yaşını soruyor? Ben <laughs> the bowels. Air plastmas qavğından elə bir səs çıxırsa, bil ki təmizdir. Elə sevirəm dedi, bu səsi. Kim dedə evlən deyə? Mehleqə sor. Bu nə biçim sual? Bu nə biçim sual Allah aşkına? kendim istedim, şikayet de etmirem. Sen niye öyle bir soru sordun, onu anlamadım. Ben özüm istemişim. şeyi de temizlediğimize göre kekin pişmesini bekleyeceğiz. Bakalım kaç dakika kalmış. 22 dakika kalmış. Şimdilik şöyle gözüküyor. Bakın 22 dakika kalmış ve kabarmaya başlamış. Gözükür mü bilmiyorum ama görüyor musunuz canlar şu an? Ben görüyorum. Bakın kabarmış baya. Uy ne güzeldi. Ne güzeldi. 22 dakika onu nece bekleyeceğim. Ellerine sağlık. Hele bir pişsin. Görün nece olacak. Oh kekimiz pişsin. Yanında da güzel bir çay. Yok çay yok. Kofe. Yanında da güzel bir kofe. Oh. Başındaki nedir? Çok güzel bir toka. Bakın ne güzeldi. Hem ayıcıktı hem de burasında bantik var ama bantik bozuluktu. Hala bir dakika dur. Bunu nasıl yapsam acaba ya? Burası. Aslında bu bantikti ama sen nece olmalıdı? Bir de gelmen de bunu düzeltirim. Bunu buhara girirdi görürsün. Diyan. Ha, bu böyle gelirdi. Yok. Ha? Yok. Bu ne be? Bir dakika. Bu buradan mı girirdi göresen? He he he. Bu buradan bura girirdi. Bu nəhərə bağlamaq lazımdır. Bunu da bura bağlayıram, məsəl üçün. Oldu, hal-buki. Bax. Beləmiş elə. Burasında da belə ayıcık. Elə xoşdur. Temmudan almıştım bunu. Miyaba, mi hoş gördü. Az önceki o yüzden diirdi da, de, diyordu başında şkaf var. Yo, elebil başı şkaftı, içinde her şey var dedi. Hele de böyle cümleler hardan aklına gelir. Şkaf demeydi de dolap demeydi, dolap. Saçımı çox gözəl eləmişəm amma bu tərəfi gözəldir. Bu tərəf bu tərəf gözəldir, bu tərəf gözəl deyil. Ona görə toplamışdım. Bu tərəfi olmayıb, amma bu tərəfi olur. Gədim canlar. Pişmir balam. Bağçaya gedəyəm. Bu arada kek pişer pişmez direkt çıkartamayacağız. Bilirsiniz mi? Çünkü ıı, onun biraz soğuması lazım. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü o kap var ya, keki döktüğüm kap. Eğer o kabın içinden ıı, sıcak keki çıkarırsak çıkmaz. Yapışır. Siz de öyle yapırsız. Kek çıkmır, içinde kalır. Göz dirsen o biraz soyuyor, soyandan sonra koyduğun gibi çıkar. Ele güzel olur üstünün gürleri. Ama inşallah indi yayında ya elma yama bulaşmaz ya. İnşallah güzel çıkar. Düşünsenize çıkmır gırık kırık olur. Kaba biraz un serp. Un mu serpeyim? şey tere tereyağ sürdükdən sonra unlu sərpim üzərinə küstüm niya küstüm niya niya xanam niya niya uy başım qara bu hadi onda yapışmır mı amma mən belə eləyirəm heç yapışmır əslində mən həmişə Instagramda paylaşıramayın görürsüz də storylərimdə Mən sadəcə belə yağı sürürəm. Heç un səpmirəm üstünə. Heç un səpmirəm, sadəcə yağı sürürəm. Siz yağ da sürürsüz, un da səpirsiz. Bilmirəm ki. Nə edəməyim? Nə edə? Nə, nə, nə. nə. Kek'e bak. Kek pişir canlar hala var. Hala 15 dakikası var. Pişti mi? Ola dur ne? Böyle çabuk kek mi pişer? Bırakın bir pişsin. Şimdi belki de bir yandı yandı yazmayın ha. Gelin bir bahçeye gidelim. Görelim ne baş verdi. orada. Furki şeye gitti. Dışarı çıktı gelecek. Uyyy. Nəcür gəl hava var? Maman ağarsan? Gəlin görüm maman ağardır. Bostanımıza baxın, elə çıxıbdı yəşilliklərin hamısı. Baxın, hamısı çıxıbdı. Mamo o nədir? Ispara? çiçekler de etmiş. Ne güzel. Evet. Gelin hamısını göstereyim size. Bakın bu çiçeklerimiz de. Kek yandı abla. Öyle gidin başımdan. Bakın bu çiçeklerimiz de. Ee, bu bostanımız da. Bu turptu. Mamamın dediğine göre. Görürsünüz. Canlar donmuyor değil mi şu an yayın? İnternet gitti gibi gözüküyor ha. Donmuyor değil mi yayın? Tamam. Bakın. Böyle renkli renkli güller ekmişiz. Burada turpumuz var. Mam turpun yanındaki nedir? Broko. Ne? Broko demirsiz mi o turş olur eğer bizde şey var. Ə tərə var, tərənin bir ayrı versiyonu, rokkoya bir yaşırlıq var Türkiyədə yiğilir. O bizdə yoxdur amma onun şeyini də, toxumunu da əkdimamam. Ora ful rokkodu. Ora. Bura ispanaqdır. Nay bunun kiçiz rokkodu demək üçün. Ha bu? Ha. Hə. Hə. Amma çıxıb da. Çıxıb da. Ora ispanaq imiş çə. Bura da ispanaq imiş. Ora kiçni şey imiş, bizdə hə, de hoyuq deyirlər. Adı bura turfdur. Bura tərəymiş. Qoma deyirik. Bunlar dərə. Dərə otu. Bura dərə otu imiş. Ora ıı, tərəymiş. O ana soğandır. Oralar yenə orada da var ki, hamsinə. Şurda soğan var zaten. Onu sizə göstərmişdim. Bu qədər nə edirsiniz? Satacağıq. <laughs> Satmıacağıq da nə bilməm. Qayınanam gələcək. Onlara da verəcəyik. Ürəmiz istədiyi vaxt qoparıb yemək bişirəcəyik. Hala buraları da ekifti. Ben size burayı göstermemişim. Mama bura nedir? Burada ispanak imiş. Her yer ispanak olur. Bura nedir? Bura soğan ve ıı, soğan, tere, bir de kinza var imiş. Yani şey... Iı, neydi onu adı? Kek'e bak. Öyle kekmek demini. Hala zamanı var kekin. Şöyle işte canlar. Vallahi annem bayağı uğraşıyor ya baksana. Burada da bizim minik böyle çiçeklerimiz var. Bu zaten bayağı uzadı. Bunu eee sonradan keseceğiz. Böyle yarıya kadar keseriz. Önümüzdeki sene yine büyür, kalınlaşır. Bakın ne güzeldir. Soğanı da göstərim sizə. Baxın, burada da soğan var. Necə uzuyubdu, görürsünüz? Onu hər gün qoparıb yeyirik. Çünki çox uzuyubdu da, onun vaxtıdır. Yeyilmə vaxtıdır. Hər axşam yeyirik. Burada mənnə dəvadadır, duranları çıxar, qala çıxar. Ha, canlar burada o öbür soğanı buruya əkibdi mamam. Budur qarqalar gəlillər, soğanı çıxarırlar yerindən, didirlər yerə tökürlər. Didirlər yerə tökürlər. İndi amma desən dəymirlər, çünki çıxıbdı yaşıllandı. Belə işdə. Işte. Allah bərəkət versin. Və tüm kış boyunca bizim yeşilliyimiz olacaq. Kış boyunca dediyim, yəni məsələ qar yağana qədər və çox belə soyuqlar gələnə qədər. O vaxta qədər olacaq. Ondan sonra zaten qar falan yağanda da olmur. Ula, kekinə lazımı var. Hələ də nə qədər vaxt qalıbdır? 10 dəqiqəsi var, canlar, siz niyə belə acelecisiniz? Ha? Hələ 10 dəqiqəsi var, nə yoxmusun? Baxın, necə gözəl kabarıbdı. Görsən? Bax necə kabarmış. Uy, elə gözəl görünür, yemin edirəm. Qoxularını alıram. Amma şey vanilə yox idi, vanilə tökməmişəm. Ona görə də biraz şey ola bilər. O çox gözəl qoxu verir. Maalesef yoxdu, bitibdi. Uff, oh, yomayın yeyəcəm, elə yeyəcəm. Hem də kofenin yanında. Uff, oh, bu gün də hələ yemək yeməmişəm. Uff. Oh. 180 dərəcədə bişirirəm canlar 180. Turşular etmişik. Bə nə qədər turşularınız var? Milyon dənə turşularınız var. Hələ var. Ən az 10 dəqiqə bişməlidir. Bax bu dəqiqə bitəcəyəm. Hə? Bax 4 dəqiqə bitəcəyə. O 4 dəqiqədən əlavə 10 dəqiqə yenə bişməlidir. Çünki içi buqab necə qabdı bilirsən? Buqab Ən sis qab olduğu üçün ə, içi qalın qalır. İçi qalın qaldığı üçün biraz çox bişməlidir ki, içi xəmir qalmasın. Ə, kek qalın olur və içi də xəmir olur. Ətrafı pişir, içi pişmir. Təşəkkür edirəm abi, çox sağ olun. Kesenizə belə gələk. Sağ olun. yandı <laughs> ben yayını bağlayıram. bir de yandı yazsanız ben yayını bağlayıram. balam balam yayına yetişeceksin üstün çorbayı iyi ha iyi çorbayı Hayır çorba yanında sen on nece yiyeceğiz hemen onu maralım. Yaş. Diyor <laughs> ki çorbayı ısıt yanında da yeşil soğan bostandan kopar getir. Aslında dolapta var idi yeşil soğanımız. Hele bir dakika. Bir dakika. Evet, soğanımız var. Saçımızı toplayalım yine. Karanımız ses çıkarmaya başladı. Bakalım peşin mi? ekmeğimizi koyduk. Keşke Fırki'ye deseydim taze ekmek alsaydı. Öyle bir dakika. Taze ekmek. Aha. pişir. Biraz pişsin çıkaracağım. Yok annem gitmedi burada.